Herkese selamun aleyküm, herkese merhabalar. Arkadaşlar e, geçen hafta sipariş vermiştik. Tabii ki şöyle yağımız geldi. Yağda sıkıntı yok arkadaşlar. Profesyonel A G Shell'in. Şöyle kutumuzda e, hava filtresi, polen filtresi ve yağ filtremiz mevcut. E, şimdi karteri açmak için yirmi yedi on yedi numara. Şöyle de bakın arkadaşlar. Şu yağımızı şöyle kenara alalım. Şunu da açmak için şöyle bakın. Gerçi söyleme, söyleyeyim yeter. yirmi yedi numara. Anahtarlarım, iki tane anahtarla Accent Blue'nun yağ değişimini yapabilirsiniz. Yani on bin kilometrelik bakımını şu kapağı alıyoruz. Daha önce, daha sonra yağı kullanmak için arkadaşlar ben böyle şöyle bir şey yapıyorum. Yani bidonu alıyoruz. Bir şeyleri yağlamada falan kullanabiliyoruz, hızarda falan. Şimdi altına giriyoruz. Oradan tapayı açıyorum. Yağı akıtıyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle on yedi numara anahtarla her zamanki gibi şöyle açıyoruz. Bakın yağı ben şöyle gevşettim. Şimdi bunun altına hiçbir yere yağ etmeden şu bidonumuzu koyacağız ve yağı akıtacağız. Evet arkadaşlar, kapa, yani karter tapasını aldım. Yağ şöyle akmaya başladı. Akıyor.
Beş okey mi?
Evet.
Ne yaptın oğlum?
Şöyle akıyor arkadaşlar. Sonra devam edeceğiz.
Ya bunun filtresi şu değil mi oğlum? Ha?
Evet arkadaşlar. Bizim boş hava filtresi. Şöyle S M sıfır on sekiz. Hava filtresinin de arkadaşlar bak şurada iki tane çıt çıtısı var. Şöyle görüyorsunuz. Yani çok basit. Attırıyorsunuz. Şunu da attırıyorsunuz. Arkadaki tırnakları var. Bunu yavaşça yumuşak bir şekilde yerinden kaldırıyorsunuz şöyle. Bakıyorsunuz şöyle boşta yani. Ondan sonracığıma şu pis olanı çıkartıyorsunuz. Kapkara olmuş. Bir dakika. Şöyle yeni olan hava filtremiz ve farkı şöyle gösterelim. Bakın. Farkı görüyor musunuz? Biri bembeyaz, biri boşun hava filtresinizi bir şey yok kızım. Aracınıza takabilirsiniz. Zaten yönü karıştırılamaz. Burada yönü yönü bir şekilde var. Bunu altına itiyorsunuz. Şöyle koyuyorsunuz. Kanala oturduğundan emin oluyorsunuz. Kanala oturduğundan emin oluyorsunuz. Hiçbir şeye gerek yok. Geri arka tırnaklarını yerine ilk önce onları oturtuyorsunuz.
Sonra bunu da yerine oturttuktan sonra kanalın tırnaklarının şöyle oturduğundan, yani bunun oturduğundan emin oluyorsunuz. Çok basit bir şekilde. Çıt çıtlarını şöyle kaldırıyorsunuz. Tık diyor bakın. Şöyle şu anda sıfır hiç ezilmediği için bakın çok sert bir şekilde oturuyor.
Kullanırsın oğlum. Hava, hava tutup kullanırsın oğlum.
Dursun. Yok, gerek yok baba.
He?
Ee, ona hava hava filtresi tamam.
Bunu temizleyeyim mi?
Şimdi yağ filtresini şöyle biraz çekilelim.
Neden biraz çekilebilir?
Şu yağımız. Şimdi arkadaşlar yirmi yedi numara anahtar tutuyor demiştik. Yağ filtresinin pardon yirmi yedi. Bunu kafasına oturtuyorsunuz. Elinizle çok basit bir şekilde. Videomu çekiyor değil mi? Çekiyor, evet. Şunu buraya takıyorsunuz. Yani anahtar normal anahtarla da olabilir. Bakın aç, açıldı. Zorlamadan bu açılır arkadaşlar. Şöyle çeviriyorsunuz. Çeviriyorsunuz, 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 çeviriyorsunuz. Çeviriyorsunuz. Bu, bu da tamam. Şöyle yumuşak bir şekilde koyuyorsunuz. Evet bakın. Blue'nun yağ filtresi. Şöyle. Bakın burada bir o-ring var. Bu eğer takılmazsa bu eğer takılmazsa yağ basınç altına girdiğinde mutlaka yağ fışkırtacaktır. Yağ kaçırır yağ filtresi. Bir de ucunda var. Bu çok yüksek ısıya maruz kalıyor ama bu kalmıyor. Yani bunda bir etken yok. Ee, bunu değiştirmeseniz de olur ama şunu değiştirebilirsiniz. Kutudan şöyle bunu buraya koyalım. Şimdi kutudan bakın.
He.
Şöyle bu yeni sıfır bir yağ filtresi. Kutudan takım olarak çıkıyor gördüğünüz bir şekilde. Şu uç contası, şu o-ring contası. Yani onu değiştirmeye gerek yok. Şurada karter tapa bakır conta. Bunları şuraya montaj edebilirsiniz. Ben sadece şunu takacağım. Bir de karterininkini takacağım. Hatta onu da takmaya gerek yok ama ee, şöyle takacağız yani. Şunu ucundan alalım. Şöyle. Yumuşak bir şekilde.
Küçük torna var mı?
Küçük tornavida getirmedim de. Bu çıkar şöyle döndürerekten.
Plastiğe de lan dikkat et.
Dur, oraya gitti dursun. Yüksek ısıya maruz kaldığı için onu ben değiştiriyorum arkadaşlar. Şunu yerine taktık. Bu çok yüksek ısıya maruz kaldığı için. Şimdi dur, aşağıya adamlamasın, oraya oturacağım, şey yapacağım. Bakın bunu değişimini de şu şekilde çektiniz mi? Bu, bu iptal.
Kutunun içine at oğlum.
Bakın şurada
Yine şuna doğru da yukarı.
net görüntümüz var değil mi? Şu şekilde yapıyoruz. Ağır ağır yapıyoruz. Araç kendimizin. Bakın normalde şu aşağıda siz bunu iteklediğinizde oradaki e, bir şöyle yumuşaklığı hissedersiniz. Direkt patadan gitmeyin, şöyle çevirerekten bakın. Tık. Oradaki yumuşaklığı siz hissedeceksiniz. Bu e, çok yumuşak bir şeyin içinde oturuyor. Yani bu şekilde de geri çıkartıyorsunuz. Zaten şöyle ikisi de mesela aynı. Gördüğünüz şekilde. Şöyle bakın. Yumuşaklığı onu takmaya da gösterelim. Çevirerek takın, böyle tepesine yumruk falan vurmayın. Bakın. Girdi. Bu bir daha çıkmaz. Ama yerinde oynar. Bakın. Düşmez de. Düşmez. Yani hiçbir sıkıntı yok. Bunu araca takmadan bir yağ ile yağ yaparsanız iç çalışması yumuşak olur. Şöyle yağımızı da açalım. Yağı G S G ticaretten alıyoruz. Benim ilgiliden. Yağ çok güvenilir. Alabilirsiniz. Yağ için bana ulaşabilirsiniz. Şöyle kapağını açtık. Bakın. Şöyle buna yumuşak bir şekilde yağın rengini görüyor musunuz? Pırıl pırıl. Ya bunu, buna biraz emdiriyoruz. Emdiriyoruz böyle. Yani akmaz. Hava filtresi emsin bunu. Yağ filtresi emsin, hava filtresi diyoruz. Her yerini ıslatırsanız iyi olur. Koyarken de beş litreyi zaten koymayacağım arkadaşlar. Şu an altta karter açık bu arada. Karter tapası açık.
Yeter. Tamam. Gerek yok.
Yağı dökeceğim. Bunu gördüğünüz gibi yağı tüm ıslattık. Bunu şuraya bir koyalım. Bir de şuraya kamerayı tutalım. Bak onun içinde e, yağ var. Orada pis yağ kalmaması adına şırınga ile
Babam gerçekten şaşırmış.
Onu kendiniz sökünce göreceksiniz. Ha, orada ben onu şu şırıngayla, şırıngayı da gösterebiliriz.
Onu ta dibine gitme lastiği İbrahim. O bombelenmiş.
Yok, çıkarsa şırınga yağda bekledi ya. Önemli değil. Onu ben
Topunu çıkarttım.
şırınga takılı.
O dibine kadar gitme İbrahim.
Yok yok baba.
Bombelenmiş, çekmiyor yukarı.
Şöyle elimizde yağ olsa
Bir parmak yukarıda kaldı. Hı?
durdurabilirsin. Şu şırıngayı takıyorum. Kırmızıya bas. Şu iki nokta.
Dibine sona iletirsen gene kalır lastik.
Tamam tamam. Şuradan gördünüz mü? Yaklaşık ne kadarmış? Bunda şey yazıyordu. yüz miligram, elli gram falan bir çay bardağı e, yağ çıkıyor.
Baba bakayım.
Bu yağı da bakın orada çok az bir şey kaldı.
Asya.
Baba
Bir dakika.
Asya.
Şöyle yağı bitirdik. Yani bir elli gram falan yağ çektik.
Ne diyor?
Şimdi şöyle geri dur. Yağ filtresini de nasıl taktığımızı göstereyim. Bakın. E, şuradakini değiştirmedim. Şuradakini değiştirdim. Basınç e, o-ringini. Bu boşta dedik. Her şeyi söyledik. Şimdi oraya bunu e, güzel bir şekilde montaj ediyoruz. Şöyle götürüyoruz.
Ne yapacağım?
Ortasındaki o şeye, deliğe, basınç deliğine, yağ deliğine girmesi gerekiyor. Bakın burada elinizle bunu civatalayabilirsiniz. Çok rahat yani bir iki parmağımla gidiyor. Bunu dibine geldiğinde şöyle elinizle sıktınız, sıktınız, sıktınız. Şimdi ben bunu tabii ki burada belli güce ulaşmak için dibine kadar yirmi yedi numara anahtarımızla
Nereye dur oradan.
devam ediyoruz.
Dur ya. Şuraya doldurayım, oradan dur.
El gücüyle sıkabilirsiniz bunu. Oradaki dibinin oturduğuna kamerayı yaklaştır. Dibinin oturduğuna emin olun. Yani çevresindeki kupaya e, tapasını oturduğundan emin oluyorsunuz. Yağ filtresi işlemi de bu kadar.
Gelsin ha.
Şimdi sadece e, kamerayı durduralım.
Kız kediler giriyor yanda kapıyı açmış.
Çok uzun olmasın videomuz. Bakın şu anda yağımız damlıyor. Yaklaşık on beş dakikadır. Yani yukarıdaki her şeyi de çektirdik. Herhangi bir sıkıntı yok. Bir beş dakika sonra hemen aracın yağını koyuyoruz. Başladı mı? Evet arkadaşlar, şuraya temiz olduğuna inandığınız bir malzemeyi kesebilirsiniz. Veya honiniz temizse honiyle koyabilirsiniz. Yağ beş litre tam ee, şey koyacağım.
Şuraya bir, bir dakika İbrahim, şuraya bir bez koy.
Yok yok gerek yok baba. dört bin sekiz yüz elli miligram falan koy.
Buraya sil.
dört bin sekiz yüz elli miligram koyacağım. Ona göre arabanın durumuna göre ben beş litreyi daha araca bir türlü koyamadım. Ben öyle diyeyim size. Yarasın koçuma diyor. İçinde iki su bardağı kalacak arkadaşlar. Bir su bardağı. Bir buçuk su bardağı tarzında yani. yüz elli gram. İçindeki arkadaşlar kalan şöyle
Bak. Görükür zaten.
içinde ben görüyorum yani miktarını biliyorum.
Yabancı kedi.
Şöyle düz koyduğumuzda arkadaşlar şöyle yarı iki yüz elli gram iki yüz gram tarzında bırakıyorum. Daha sonra araba düzde ölçtüğümde daha sonra bu yağ bunu kurtarıyor. Kontrolünü yapıp ekstra isterse de ekstrayı koyuyorum.
Onlar ne oldu?
Ha, bu arabalarda ikinci çentiğin üstüne çıkmayın.
Ha, arabanın altına girdi az.
beş bin üç yüz koyup da yani arabanın kitapçığında yazıyor ama sıfır motora onu koyabilirsiniz. O fazla yağ koyduğunuzda zaten karter havalandırma, turboyu, hep bütün her şeyi keçeleri zorlayacaksınız. Zaten yağlanmayı görürsünüz aracınızda. Durduk yere arabanın her yeri yağlanmaya başlar. Şunu kapatıyoruz.
Ben gidiyorum.
Şöyle tamam. Şimdi bir de ee, kontrol amaçlı herhangi bir yerinde kaçak var mı vesaire kontrol amaçlı bir çalıştırıyoruz arkadaşlar arabayı. Yani yağ kapağını falan şeyi yeni taktık. E, yağ filtresine. Orada bir herhangi bir kaçak tarzında bir şey olmasın diye.
O ne? Yine
Şu anda bakın yağ zaten ikinci çentiğin fullün iki milim altında. Ben bir de arabayı çalıştırayım.
o yukarıda kaldı birine. <laughs> Yabancı düveyecekler bak. Bak bak. Bak bak bak. İbrahim bizim köpeğe bak oğlum.
Evet arkadaşlar. on on beş dakikalık videomuz oldu. Şimdi burada genel kontrol olarak hani yağ filtresinin etrafını bir kontrol ediyoruz. Kaçak var mı yok mu olmayacağını düşünüyoruz. Tabii ki herhangi bir sıkıntı var mı ona bakıyoruz genel olarak. Arabanın, arabada herhangi bir çalışmasında sıkıntı yok. Bu şekilde arkadaşlar Accent Blue'un polen filtresi çok basit. Videolarımızda var, uzatmak istemiyorum. Onu zaten hemen altak yaparsınız. Diğer aksamlarda bu şekilde arkadaşlar. Akla takılan bir şey olursa yardımcı olurum. on yedi numarayla karteri söküyorsunuz. yirmi yedi numarayla da yağ filtresini söküyorsunuz. Değişimini üç beş dakikada yapıyorsunuz. Değişim üç beş dakika sürer parçaları takıp söküp takmak. Ama on beş yirmi dakika falan karter tapası açık bir şekilde beklesin ki arabadaki yağ komple sızsın. Ee, aksın arkadaşlar. Şöyle zaten beş litre ben şöyle görüyorsunuz kullanılmış on bin kilometredeki yağ. Değişimini yaptık. Dediğim şekilde arabamız çalışıyor. Herhangi bir sıkıntımız yok. Herkes kendisine çok iyi baksın arkadaşlar. Görüşürüz. Keyifli günler, keyifli sürüşler dilerim. Ee, abone olmayı, takip yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.